Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kim bu oyunu oynayacağız? Rüzgar, Kerem, Mahir ve Büşra Naz var. Büşra Naz'ın gözleri kapalı. Şimdi çağıracağım ilk kişi Büşra'nın karşısına geçsin. Ve onun kim olduğunu Büşra tahmin edecek. Evet, sen gel. Gel burada dur. Yavaş bekle. Dikkatli düşün Büşra. Karşında şu an. Dikkatli düşün ama hemen cevap verme. Saçları nasıl?
Rüzgar.
Rüzgar, alkışlayın. Doğru bildi. Sıra ikinci kişide. Gel. Karşısına geç, karşısına geç. Büşra Naz çok düşün. Hemen hızlı cevap verme, yanlış çıkabilir. Saçlarına bak. Uzun mu?
Ay Mahir.
Aa, alkış. Alkışlayın hadi hadi hadi. Bekle, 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 bekle. Hemen şöyle burada dur bakalım. Ha. Evet Büşra Naz, karşısında bir kişi daha var. Dokun bakalım, düşün. Bu kim ki acaba?
Ali Kerem.
Ali Kerem, doğru. Alkışlayın arkadaşlarınızı. Tebrik ederim Büşra Naz. 3 kişiyi de bildin.
Hadi sağ.